Tekrar çok teşekkür ederim. Yine takımımızın coşkulu alkışıyla başladık efendim. Artık final zamanı. Final turumuzda 5 soru cevaplarsak bu akşam da hedefimize ulaşacağız arkadaşlarımızla birlikte. Bu akşam final turunda oyunlar var, canlılar var, bilim var, genel kültür var. Nasıl sizce?
Güzel.
Güzel.
Güzel mi?
Çok güzel.
Bence gayet iyi.
Gayet iyi. O zaman Almina ile başlayalım. Geliyor kategorilerimiz. Hangisiyle başlayalım Almina'cığım?
Canlılar.
Canlılar, cevapta göreceğimiz harf G mi H mi olsun?
G.
G harfi. Buyursunlar ilk soru. Çoğunlukla Antarktika'da yaşayan, uçma yeteneği gelişmemiş perde ayaklı canlıdır. Süremiz başladı.
Penguen.
Penguen. Almina ile final turumuza güzel bir başlangıç yapar mıyız? Görelim. Kutlarız. Güzel. Böylece cevaplamamız gereken soru sayısı 5'ten 4'e düştü. Şimdi Okay'dayız yeni sorumuz için.
Genel kültür Isparta'nın ı'sı.
Genel kültür Isparta, Okay'ın seçtiği soru ekranda. Deriden yapılan halk oyunları kostümleri arasında yer alan ayakkabıdır. Süremiz başladı. Geçmişte de kullanılan o ayakkabı, geçmişte yaygın kullanılmış o ayakkabı. Haydi ekip çalışması, ne olabilir aradığımız cevap? Bir kutu açıyoruz. Bir kutu daha. Elifçim.
Çarık.
Çarık. Okay'la Elif'in ortak çalışması bizi hedefimize bir adım daha yaklaştırır mı? Görelim. Kutlarız. Hedefimize kaldı 3 soru. O 3 soruyu cevaplarsak harika olacak. Şimdi Elif seçecek. Buyursunlar.
Bilim Didem'in D'si.
Bilim Didem'in D'si geliyor sorumuz. Sesin şiddetini ölçen birimdir. Süremiz başladı.
Haydi ekip çalışması Okay.
Dinamometre.
Bir daha alayım.
Dinonometre. Dinonometre.
Dinonometre. Acaba aradığımız cevap mı? Görelim. Olmadı. Bazen maçlarda o taraftarın coşkusu, çıkardığı yüksek ses, derler ki rekor kırdı. Şu kadar nokta noktaya ulaştı Efe.
Desibel.
Desibel. Elif, Okay ve Efe'nin ortak çalışması acaba bize desibelle 200 puan daha kazandıracak mı? Görelim. Kutlarız. Evet, yine bir yandan tebrikleşmeler, bir yandan kutlamalar derken buradan da güzel puan aldık. Kaç puana ulaştık dilerseniz bir bakalım. Anlık puanımız 2190, hedefimize kalan puan 310. İki soru daha cevaplarsak ödüle ve hedefe ulaşacağız. Şimdi Efe'deyiz.
Canlılar H.
Canlılar H harfi geliyor sorumuz. Kartalgillerden genellikle açık alanlarda yaşayan yırtıcı bir kuş türüdür. Süremiz başladı.
Şahin. Şahin.
Şahin. Efe bu cevapla bizi hedefimize bir adım daha yaklaştıracak mı görelim. Tebrikler. Evet, çok güzel geldik. Sonuna geldik artık. Son soru. Eğer bu sorudan da puan alırsak, cevaba ulaşırsak ödüle de ulaşacağız. Hazır mısın Almina?
Evet, hazırım.
O zaman geliyor kategoriler.
Oyunlar, babam Telat'ın L'si.
Talat Bey'in L'si oyunlar kategorisi şöyle sorulmuş. Piyonları birbirinin üzerinden atlatarak oynanan bir oyundur. Süremiz başladı. Haydi ekip çalışması. Bu soruyu cevaplarsak hedefimize ulaşacağız. Ödülümüze ulaşacağız. Böyle küçük küçük piyonları birbirinden üzerinden atlatarak oynanan bir oyun arıyoruz. Bir kutu açalım. Bir kutu daha. Bir kutu daha.
Okay.
Salatası.
Ne tası?
Salatası.
Salatası. Salatası mı?
Yok, salı tası.
Ha, salı tası.
Evet.
Tamam. Salı tası oldu mu? Olmadı. Bir kutu daha. 30 saniye daha süremiz var Okay.
Solo test. Solo test.
Solo test. Salı tasından solo teste hızlı bir dönüş. Bizi ödüle götürecek mi? Efe gelir mi sence? Efe emin değilim diyor. Elif sence gelir mi?
Gelecek.
Gelecek mi? Güzel. Almina sence gelecek mi?
Bence de gelecek.
Sence de gelecek. Ekibin inancı tam. Solo test bizi ödüle ulaştırır mı? Kutlarız.
Aa, ben bilirim.
Harikasınız. Bu akşam da çok güzel yarışan 4 arkadaşımızı tanıdık ve ağırladık. Ben Bilirim Çocuk'ta bu akşamın birincisi 1 numaralı masamızdaki Almina. Kutlarız. Ben Bilirim Çocuk'ta bu akşamın birincisi 2 numaralı masamızdaki Okay. Kutlarız. Ben Bilirim Çocuk'ta bu akşamın birincisi 3 numaralı masamızdaki Elif. Kutlarız. Ve Ben Bilirim Çocuk'ta bu akşamın birincisi 4 numaralı masamızdaki Efe. Kutlarız. Evet, artık ödüle ulaştık. Birazdan ödülleri takdim edeceğiz misafirlerimize ama nasıldı sence Alminacığım bu akşam?
Ben gerçekten çok eğlendim. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Katıldığım için çok mutluyum.
Nasıl buldun takımın performansını?
Bence gayet başarılıydık.
Çok iyiydi değil mi? Evet, çok başarılıydınız.
Evet.
Tebrik ederim. Umarım bu başarınız hayat boyu devam eder.
Teşekkür ederiz.
Tekrar çok teşekkür ederim Alminacığım.
Teşekkürler.
Okay, sen ne dersin?
Ben burada hayallerimi gerçekleştim. Yani çok mutlu bir şekilde çıkacağım. Yani çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz Okay'cığım. Ve Azmin de çok iyiydi. Salıtası, sola test derken bizi ödüle götürdü o yolculukta. Çok keyifliydi. Tekrar çok teşekkür ederim. Okay'ın da çok büyük hayalleri var.
Rica ederim.
Umarım sen de hayallerine ulaşırsın. Seni de tanımaktan çok mutlu olduk Okay'cığım. Teşekkür ederim.
Ben de size.
Ve Elif ne dersin? Nasıldı senin için?
Keşke bir daha olsaydı, bir daha olsaydı, bir daha katılırdım. Çok zevkliydi.
Teşekkür ederiz Elif. Sizinle bir arada olmak bizim için de çok keyifliydi, çok zevkliydi.
Teşekkür
Sen nasıl buldun peki genelini, soruların ve performansın?
ederim. Bence herkes çok güzeldi. Arkadaşlarıma teşekkür ediyorum.
Evet, çok iyi bir takım ağırladık yine.
Çok iyiydik.
Elif'ciğim çok memnun oldum. Tekrar çok teşekkür ederim.
Ben de.
Efe'cim sen ne dersin?
Ben de çok eğlendim. Bir de Ben de Elif'le aynı düşünüyorum. Bir daha olsa tekrar gelebilirim.
Yine olsa yine gelebilirim diyor Efe de. Umarım yine bir gün bir araya gelmek kısmet olur. Belki siz büyürsünüz. O sırada da Ben Bilirim devam eder ve o büyüdüğünüz süreçte sizi Ben Bilirim'de de ağırlayabiliriz belki. Katılmak ister misiniz Ben Bilirim'e de Efe?
Olur.
Olur.
Evet. Evet.
Evet, katılırız.
Elif sen de ister misin?
Kesin.
Evet. O zaman anlaşalım. Yaşlar kaçtı bu bölümde? Kaç yaşındaydık Almina?
11-12'ye gireceğim. Ben 12 yaşındayım.
11-12'ye girecek. Okay 12, Elif de 12, Efe de 12.
12.
12.
Kalmış 6 yıl. 6 yıl sonra aynı stüdyoda aynı şekilde inşallah buluşuruz. O zaman ödülleri takdim edelim mi arkadaşlar?
Olur.
Evet.
Gelsin mi ödüller?
Evet.
Hadi bakalım. Sevgili seyirciler, Ben Bilirim Çocuk da bu akşam da yine teşekkür ederim. Bu akşam da yine değerli arkadaşlarımızla çok güzel yarıştık. Hepsi çok başarılıydı. Ve 4 numaralı masamızdaki Efe, tebrik ederiz Efe'cim. Güle güle kullan tabletini. Elif'cim tekrar tebrik ederim. Hayırlı uğurlu olsun. Okay'cım tebrik ederim. Güle güle günlerde kullan. Almina'cığım ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Ne demek? Efendim biz bu akşam da sona geldik. Siz de Ben Bilirim Çocuk ailesine katılmak isterseniz başvurularınızı www.tv360.com.tr adresinden bize ulaştırabilirsiniz. Yeniden görüşünceye dek el sallayalım mı hep beraber? Görüşmek üzere, hoşça kalın.